Hadi kızım. Hadi. He. Komando Derya. Hadi. Hadi.
He. Hadi.
Hadi. <laughs> Hadi. Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi olacak. Hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi başaracaksın. Hadi. <laughs> Hadi bakalım.
Yoruldu ya.
Hadi. Hadi. <laughs> Hadi yavrum.
Daha yaptırmayalım. Sümükleri bile aktı.
Hadi olacak. Aa, yeter. Yeter bu kadar. Büyük iş başardın. Yaşasın.
No, bir dakika dur, ne yapıyoruz şimdi?
Tamam.